Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Her cuma olduğu gibi bu cumada birbirinden güzel oyunların yer aldığı bir indirim videosu ile karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın dedikten sonra oyunlara geçiyorum. İyi seyirler. Astral Ascent, büyü ve hızın harmanlandığı roguelike bir aksiyon platform oyunu, Zodiac Gardiyanlarının yönettiği kozmik bir hapishaneden kaçmaya çalışan dört kahramandan birini seç, her döngüde yeni güçler, yeni düşmanlar ve yeni sırlarla yüzleş. Unutma ki her ölüm seni daha da güçlü yapacak. Ultimate Fishing oyunları çeşitli av görevleriyle beraber ekipman ve balık türleri konusunda da bayağı çeşitlilik sunup bu sayede gerçekçi ve sürükleyici bir balık tutma deneyimi vaat ediyor. Balık tutma meraklıları ve rahatlatıcı bir sanal olta balıkçılığı deneyimi arayanlar için iki oyundan oluşan bu bundle güzel bir seçim olabilir. İkinci Dünya Savaşı'nın az bilinen cephelerinde geçen Enemy Front, seni savaş muhabiri Robert Hawkins olarak direnişin kalbine götürüyor. Açık uçlu görev yapısı ve keşfe dayalı tasarımıyla klasik F P S kalıplarını yıkan Enemy Front, bazı hatalarına rağmen bu fiyatıyla denenmeyi hak ediyor. This War of Mine bizlere kuşatılmış bir şehirde bir askerin değil, bu savaşın en masum tarafı olan bir grup sivil insanın hayatını emanet ediyor. Barınağınızı kurup insanların ihtiyaçlarını karşılayabilme adına tehditlerle dolu bir şehire bazen siz giderek, bazen de seçtiğiniz karakterleri göndererek sizlere yardımcı olabilecek malzemeleri toplayıp grubunuzun hayatta kalma şansını arttırmaya çalışıyorsunuz. How to Survive, zombi istilası altındaki tropik bir adada geçen izometrik bir hayatta kalma ve aksiyon oyunu. Yemek bul, silah yap, tuzak kur ve hayatta kalmak için her adımda tetikte ol. Oyun sizlere kaynak toplama, craft sistemi ve hikaye ilerleyişini harmanlayan bir hayatta kalma mücadelesi sunuyor. Neva, stilize görselliğiyle dikkat çeken bir macera ve platform oyunu. Genç kahramanımız doğaüstü bir kurtla birlikte yıkıntılarla dolu bir dünyayı geçerken hem kendiyle hem de karanlıkla yüzleşiyor. Tabi canavarlarla dolu bu dünyada mücadele ederken genç kadın ile kurtun gelişen ilişkisi seni duygusal bir masalın da içine çekecek. Soğuk, izole bir kasaba ve her şeyi yutan bir sis. Kona iki doğaüstü gerilim ve keşif türlerini birleştiren kaliteli bir yapım. bin dokuz yüz yetmişlerin Kanada'sında esrarengiz bir sisin sardığı kırsalda dedektif Carl Faubert olarak doğaüstü olayların izini sürüyorsun. Oyun boyunca karşılaşacağın her ipucu seni derin bir gerçeğe sürükleyecek. Maskeli hırsızlar çılgın arenalarda birbirine giriyor, ganimeti kapan kaçmaya çalışıyor. Rubber Bandits fizik tabanlı bir parti soygun oyunu. İster tek başına ister arkadaşlarınla oyna, ancak unutma, burada en büyük suç yavaş kalmak. South of the Circle duygusal anlatımıyla öne çıkan aşk ve aidiyet üzerine bir sinematik anlatım macerası sunuyor. Akademisyen Peter, Antarktika'nın ortasında mahsur kalırken geçmişteki siyasi baskılar, seçimler ve bir kadına duyduğu sevgiyle hesaplaşmak zorunda.
Aydan gelen suçlular, gizemli işverenler ve görkemli dövüş sahneleri. Killer is Dead, cel shade grafikleri ve absürt diyaloglarıyla aklınızı zorlayacak bir hack and slash oyunu. Katil avcısı Mondo Zappa'nın keskin kılıcı şık vuruşlarla hem düşmanları hem de ekranı oyun boyunca parçalıyor. üç oyundan oluşan Alien Breed Trilogy, klasik bilim kurgu aksiyonunu modern izometrik shooter oynanışıyla buluşturuyor. Gittikçe bozulan bir uzay gemisinde uzaylı istilasına karşı savaşırken teknolojiyle doğanın çarpıştığı karanlık bir hikayenin içinde yol alıyorsunuz. Oyun boyunca yapabileceğiniz tek şey var, o da savaşmak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım gösterdiğim oyunlar ilginizi çekmiştir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın diyor ve kaçıyorum. Bay bay.